Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, DEM Parti grup önerisi hakkında AK Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu saygı ile selamlıyorum. 6-8 Ekim 2021 tarihlerinde gerçekleşen ve kamuoyunda Kobani olayları olarak bilinen eylemlerle ilgili Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından devletin birliğini ve ülke bütünlüğünü bozma, adam öldürme, adam öldürmeye teşebbüs, yağma, alıkoyma, alıkoymaya teşebbüs, mala zarar verme, yakarak mala zarar verme, kamu malına zarar verme suçlarından soruşturma başlatılmıştır. Akabinde Ankara 22. Ağır Ceza Mahkemesi'nin 2021 Taksim 6 esas sayılı dosyası üzerinden kamu davası ikame edilmiştir. Dosya kapsamında 108 sanık, 2676 mağdur ve müşteki, 37 maktul bulunmaktadır. Söz konusu olaylar sırasında 435'i sivil, 326'sı güvenlik görevlisi olmak üzere 761 kişi yaralanmış, çok sayıda ev ve iş yeri ile okul, kültür merkezi, yurt ve benzeri kamu binaları hasar görmüştür. Ve anılan dava dosyası halen derdesttir, yargılaması devam etmektedir. Şimdi saygıdeğer milletvekili arkadaşlarım, önergeye baktığımızda burada yargılama sürecine ilişkin bir takım itirazlar, hususlar dile getiriliyor. Genel itibariyle ifade etmek gerekirse savunma hakkının kısıtlandığı, avukatların itirazlarının reddedildiği, mahkeme tarafından usule ilişkin bir takım kararlar verildiği ve bunların hukuka aykırı olduğu, mahkeme başkanı veya heyetine ilişkin bir takım itirazlar var ve bunların orada yapılan bir takım işlemlerin hukuka aykırı olduğu iddiası var. Ancak kıymetli arkadaşlarım, siz de takdir edersiniz ki burası bir mahkeme salonu değil. Az evvel izah ettiğim, dile getirdiğim itirazlarımın hemen hemen hepsi yargısal merciler tarafından değerlendirilecek ve karara bağlanacak hususlar. Biz yasama organıyız. Dolayısıyla burada bu hususları, yani iddianameyi biz burada tartışamayız. Mahkemenin usule ilişkin vermiş olduğu kararlar hukuka uygun mudur, aykırı mıdır? Burada biz bunları uzun uzadıya tartışamayız. Delilleri tartışamayız. Dolayısıyla avukatların veya tarafların taleplerini mahkeme işte hangi gerekçeyle reddetti, bunlar hukuka uygun mu, aykırı mı? Bunları burada biz az evvel ifade ettiğim gibi yasama organı mı olmamız hasebiyle burada bunları değerlendiremeyiz kıymetli kardeşlerim. Bu hususlar, ya bu yargılama sürecine ilişkin bir takım itirazlar var ise
Tamamlayın Sayın Şahin.
İnceleme merci, yargısal mekanizma içerisinde bulunan mercilerdir. Dolayısıyla orada değerlendirilip karara bağlanacak hususlardır. Ve burada yeri gelmişken anayasanın 138. maddesini de hatırlatmak isterim. İlgili maddede ne diyor? Görülmekte olan bir dava hakkında yasama meclisinde yargı yetkisinin kullanılması ile soru sorulamaz, görüşme yapılamaz veya herhangi bir beyanda bulunamaz. Şimdi ortada böyle bir hüküm de varken bu konulara ilişkin meclis araştırması açılmasının talep edilmesinin de uygun olmadığı kanaatindeyiz. Bu vesileyle önerinin aleyhinde olduğumuzu, katılmadığımızı ifade ederek genel kurulu saygı ile selamlıyorum efendim.